Şimdi bunu da şiir olarak okuyun. Şiir, Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Ve bu videomun altında abone ola tıkla, abone olursun. Otomatikle her video yüklediğimde sayfanıza düşüyor. Sen sevmesen bile ben sevdim seni. Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım. Biraz geç anladım senin sevgini. Gönülden yazarım sana destanı. Oku aşkımızı, yaz kitaplara. Sen sevmesen bile ben sevdim seni. Gönül aşk sevdası yakar yürekten. Seven bülbül öter sevda deryasından. Sevenler deryada, dillerde aşkın. Sen sevmesen bile ben sevdim seni. Gökçeoğlu yazı yazar her daldan. Bülbüller yuvada, aşklar dilinden. Sevdanın coşkusu ile coşarım. Sen sevmesen bile sevdim seni. Sen sevmesen bile ben sevdim seni. Bay bay.